Bir soru
Apartmanınızda, binanızda yangın merdiveniniz var mı?
var.
Yangın merdiveni.
İçeride var, dışarıdan değil de.
Ne işlevde kullanıyorsunuz yangın merdivenini?
Patates çuvalı koyanlar var, soğan koyanlar var. Kışlık bulgur bilmem ne koyanlar var. Ama giriş çıkışı işgal etmemek şartıyla, kapatmamak şartıyla.
Sizinki kapatmamak şartıyla koyabiliyorlar.
Tabii mutlaka. Ha, orayı kapatırsa onun yangın merdiveniyle ne ilgisi kalır değil mi?
Peki bir soru daha yönelteyim. Olası bir yangında nasıl bir tedbir almayı planlıyorsunuz?
Valla binamızın şeyi var. Yangın, hayır hayır tüpleri var da hortumu, yangın şeyi, yani binamız gayet modern.
Yangın tüpü mü?
Her türlü şeyi var tahmin ediyorum ve görüyorum da.
Hiç apartmanda yangın tatbikatı vesaire yaptınız mı?
Ben apartmanda oturalı 2-3 sene oluyor. Kısa bir süre oldu. Bu süre zarfında da öyle bir şey görmedim.
Benim binada oturmuyorum. Ben köyde oturuyorum.
Köyde otursanız da ikinci bir yangın çıkışı var mı herhangi bir yerde?
Yok.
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 Herhangi bir yangında tedbiriniz var mı?
Yok.
Vallahi şu an yeni taşındık, ben de bilmiyorum var mı yok mu.
Bir önceki binanızda var mıydı?
Önceki binamızda vardı. Şu mursu koyuyorlar kışın. Yani dışarıda kışlık şeylerini atıyorlar.
Güçlük şeyleri koyuyorlar.
Kışlık yiyecekler, erzaklarını dolduruyorlar.
Peki. Herhangi bir yangında, olası bir yangında tedbiriniz var mı? Nasıl çıkmayı, nasıl <laughs> mücadele etmeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi şu an hiçbir tedbirimiz de yok.
Peki.
Ben köydenim.
Köyde.
Tuad'ın köyünden.
Yangın tüpünüz var mı evde?
Yok.
Yangın çıkarsa ne yapacaksınız?
Suyunu kazacaksın.
Evet ama içeride. Biz burada oturmuyoruz ayrıca Kayseri'de oturuyoruz.
Kayseri'de oturuyorsunuz.
Evet.
Yangın merdiveni genelde Sivas'ta kiler olarak kullanıyorlar.
Aynen biz de öyle kullanıyoruz şu anda.
Ne koyuyorsunuz?
Gerçek amaçlı kullanılmıyor. Turşu koyuyoruz. Kullanmadığımız eşyaları koyuyoruz. Öyle yani.
Bisiklet. Yangın merdivenine.
Evet.
Olası bir yangında nasıl çıkmayı düşünüyorsunuz?
Tedbirimizi aldık öyleydi artık. Yani biraz daha toparladık. Gözümüz korktuğu için biraz daha toparladık. Tüzüğe aykırı bir şey kalmadı gibi sanki.
Yok. Yok.
Neden yok?
İki katı ondan dolayı.
Yani iki katlarda yangın çıkmıyor mu?
Çıkar ama zamanda öyle yapılmış.
Zamanda yapılmış.
Evet.
Olası bir yangına karşı bir tedbiriniz var mı?
Var tabii canım o, ama kolay kolay olmaz. İki katlı ev kendine bakarsan, dikkat edersen olmaz yangın. Uyursan, yatarsan şeydeki oteldeki adamlar gibi içersen sabahı da zengin çocuklara oraya gidenler fakir çocuğu gidemez orada. Orada sabahı da yatar, içer, uyursa yangından çıkar, orada yanarlar.
Şu an ben lojmanda oturuyorum. Lojmanda yok. Eski bir bina, çok eski bir bina. Ondan dolayı muhtemelen.
Olası bir yangına karşı ne gibi tedbirleriniz var?
Umarım çıkabiliriz.
Kaçıncı katta oturuyorsunuz?
5. katta oturuyorum.
5. katta oturuyorsunuz. Herhangi bir tedbiriniz yok, yangın merdiveniniz yok. Sivas'ta da genelde yangın merdivenlerini
Yani merdiven boşluklarının hepsinde yangın söndürücülerimiz var ama tabii ki ne kadar yeterli olur o zaman. Umarım öyle bir şey yaşanmaz.
Yok.
yok mu?
Üç katlı ama yok. Şu anda hiçbir tedbirimiz de yok evde. Ancak müdahale etme şansımız var çıkarsa. Ama benim bildiğim yangın zaten ilk 2-3 dakikada müdahale edersen kurtarırsın. Yoksa 3 dakikayı geçti mi daha onu durduramazsın. Ancak ihbar verip itfaiye çağıracaksın.
Bizim yok. Üç katlı müstakil ev zaten bizde yok.
Aynı şekilde müstakil olduğu için yoktur.
Olası yangında ne yapacaksın? Gücün yettiği kadar kendini koruyup dışarı çıkacaksın. Tedbir amaçlı evlerde hiçbir şey yok yani. Yangın tüpü dahi <laughs> yok. Yani açık konuşmak lazım.
Aynı şekilde kendi önlemimizi alırsak alırız.
He. Yani o işler Allah'ın bir şeyi. Ne diyelim? Allah korusun diyeceğiz. Yoksa tedbir, önlem hiçbir şey yok.
Var efendim.
Kaçıncı katta oturuyorsunuz?
8. katta.
Yangın merdivenini Sivaslılar genelde kiler olarak kullanıyor. Soğan koymak için, patates koymak için.
Evet, doğru. Vardı, biz boşalttırdık. Patates koyuyordular, soğan koyuyordular. Eski eşyaları koyuyordular, boşalttırdık. Vallahi yangın tüpümüz var apartmanda. Oradan yangın merdivenleri şey, başka da ne var?
Apartmanda oturmuyorum, kendi binamda yoktur. Ama çalıştığım kurumda var.
Çalıştığınız kurumda var.
Var, evet.
En son ne zaman yangın tatbikatı yapıldı?
Her yıl yapıyoruz. Şöyle evde yangın tüpüm var. Eşimi ve çocuklarımı da bu konuda bilinçlendirdim.
Maalesef. Maalesef yok. 5 katlı herhalde, 5 katlı olduğu için mi yapılmamış artık, bir de 2009 yapımı. Haberlerden de anladığım kadarıyla 5 katın üstüne oluyormuş olması gerekiyormuş herhalde. Büyük ihtimal onun için mi yapılmamış, ne yapmış artık herhalde. İşin gerçeği hiçbir de tedbir de almıyoruz ya. <laughs> Yani aynen.
Başımıza gelmeden anlamayacağız sanırım.
Aynen.
Tövbe haşa, yok öyle bir şey.
Yok mu?
Yok.
Bizde var kızım.
Sizde var mı?
Var.
Olası bir yangında ne gibi tedbirler aldınız?
<laughs> Hiçbir tedbir yok.
En son ne zaman yangın tatbikatı yaptınız?
Hiç yapmadım.
Hiç yapmadınız.
Yok.
Olası bir yangında ne yapacaksınız?
Benimki birinci kat, ben çıkar gider.
Yok.
Yok.
Yok. Yok. Olası bir tedbirde yani yangın tüpü olması lazım. Bizim orada yangın tüpü bile yok. Var ama boş.
Vallahi pencereden kaçmayı düşünürüm herhalde ya.
Aynı şekilde.
Atlamayı.
He, 12. kattan atla seni görüyorum.
Aynı şekilde.
Yok.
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 Bende de
yok.
En son ne zaman bir yangın tatbikatına katıldınız? Nerede?
İlkokulda.
Lisede.
Lisede geçen sene.
Ortaokulda.
Ortaokulda. Ondan sonra hiç yangın tatbikatı yapmadınız.
Ben galiba hiç katılmadım.
Hiç katılmadım.
Hiç galiba katılmadım.
Olası bir yangında ne gibi tedbirler almayı planlıyorsunuz ya da aldınız?
Merdivenden kaçmak yani, başka bir çaremiz yok.
Yani battaniyeyi ıslatıp ondan sonra herhalde ondan duman geçmiyordu. Bir de yangın tüpü var zaten evde, onu da kullanırım. O battaniye de bence yaşamamı biraz daha uzatabilir.
Gülüyoruz ama başımıza gelince ne gibi önlemler alırız?
Üç koku bir
Yakın zamanda yandı biliyorsunuz.
Yani,
otel bayağı da yandı. Bizim başımıza gelirse neler yapmalıyız sizce?
Yani dediğim gibi bilgili olmalıyız. Yani ilk yardım eğitimleri almalıyız.
Yani tüpü kesinlikle.
Ki bizim insanımız da zaten ilk yardım konusunda bayağı bir eksik yani. Bunun hakkında kurslar veriliyor ama kurslara çoğu kişi gitmiyor. Yani o kurslara biraz daha önem gösterebiliriz. Yani tedbir olarak ben bunları düşünüyorum. Yani bu yangın, deprem vesaire doğal afet konusunda biraz daha tedbirli olursak yani bizim için daha iyi olabilir.
Ben de aynı şekilde düşünüyorum ama kesinlikle yangın tüpünü evlerde bulundurmamız gerekiyor. Boş olmaması kaydıyla tabii ki.
Abla bizim apartmanın binası vallahi yangın merdiveni yok ya.
Yok mu? Hı. En son ne zaman bir yangın tatbikatına katıldın, yangın tatbikatı yaptınız?
En son ilkokulda yapmıştık. O da zaten okulun merdivenlerinden indirmişler. Vallahi abla en son kullanacağım işte en sonki yangında olan şeyler ya abla. Böyle balkondan falan yani. Çünkü devletimiz çok şey yapmıyor ya. Var.
Bizde de var.
Kaçıncı katta oturuyorsunuz?
2. 5.
Sivaslılar genelde yangın merdivenini kiler olarak kullanıyorlar. İşte patates çuvalı koyuyorlar, soğan çuvalı koyuyorlar. Gereksiz eşyalarını bisiklet koyanlar da var. Sizde böyle mi durum?
Doğrudur.
Yok, bizim orada devlet lojmanı olduğu için bu yönlerde şey yok. Yani böyle bir göz yumma yok. Yani yangın merdiven olarak kullanılıyor. Arıza.
Kullanırlar, doğrudur yani. Görmedik ama ya onlar bir şekilde bir tarafa kaldırırlar sonra ya.
Acaba ders aldık mı biz bu yangından? 72 tane, 75 tane canımızı verdik.
Vallahi şöyle biz de zaman zaman bu otellere gidiyoruz. Görevimiz icabı kurum da götürüyor bizi. Ben o bir otellere girerken korkarım şimdi. Vallahi korkarım.
Ben geçen Ankara'da Ayaş'ta bir otele yani iş yeri olarak götürdüler. Yani bu yanan otelden berbat. Allah göstermesin yani bir yangın olsa duman olur millet.
Valla şu anda bir tedbirimiz yok. Yine günlük hayat devam ediyor. Öyle bir yangın olursa ondan sonra yine onun çaresine bakarız.
Şeylerde mesela genel olarak aslında sadece otomobillerimizde yangın söndürücü var ama evlerimizde yok maalesef. Değil mi evler?
Mesela benim oturduğum blok 32 daire, bir tane yangın tüpü yok.
Hiçbir evde yok.
Değil mi? Bunların kontrolü, denetlenmesi lazım. Yok.
Yani kontrol edilmesi lazım.
Yani üstün kör, her şey üstün kör
Evet.
Dolu mu boş mu?
Yangın merdiveni var ama o merdiven yeterli mi?
değil. En altta kilitli. Allah korusun bir yangın olduğu zaman sen onu anahtarı bulana kadar yine giriş kilitli.
Ha, kapısı kilitli yangın merdiveni.
Tabii maalesef.
Hani hırsız girer, şu girer, bu girer diye.
<laughs> Maalesef kilitli bir de. Kilitli ki, değil mi?
Tabii tabii kilitli.
Yok.
Bizde de bizimki müstakil zaten.
Valla tedbir olarak kaçıp kurtarma gibi bir şansımız varsa var. Yoksa ölme gibi bir şansımız var.
Evdeki zaten bizim ev normal çeşmeden kullanırız yani. İtfaiye haber yapana kadar.
Habere gelene kadar.